Merhabalar çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Bugün e, federasyonumuzun, Türk-Alman Dostluk Federasyonu'nun yeni kurulan Münih Derneği'nin organize etmiş olduğu dijital bir şekilde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlama için bir araya geldik. Bununla alakalı fikirlerimizi ifade etmemiz rica edildi. Seve seve. Öncelikle bu organizasyonu yapan arkadaşlarımızdan sevgili Münüriye Yıldırım Hanımefendi çok çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı ve ayrıca bütün yönetim kuruluna. sekiz Mart Kadınlar Günü. Dünyada bin sekiz yüz elli yedi yılında olmuş olayların sonucunda ortaya çıkmış bir gerçeklik ve Birleşmiş Milletler tarafından da kabul gören bir kutlama. Oysa ki kadın zaten doğası gereği emekçi. Çocuk dünyaya getirerek, bizleri dünyaya getirerek bütün analarımız gerçek emekçiler. Öncelikle kendi annelerimize ve tüm kadınlara bunun için teşekkür etmek gerekir. Türk-Alman Dostluk Federasyonu olarak biz zaten yıllardır vermekte olduğumuz Kibele ödülümüzle kadını temsil eden, Anadolu'yu temsil eden bir ödülümüz var. Zaten annenin değerini kendi ödülümüzü vererek Anadolu'yu temsil eden, kadını doğuran anayı temsil eden e, Kibile'yi vererek zaten topluma sürekli e, yaymaya çalışıyoruz. Şöyle baktığımızda ülkemizde ülkesinin ismini bile ana koyan, yani Anadolu diyen bir halkın insanı olarak, vatanına ana vatan diyen bir halkın evlatları olarak, mensupları olarak ülkemizdeki kadınlar için kadınlara olan haksızlıkları, adaletsizlikleri, eksikleri görüyoruz. Gördüğümüz için de bu sekiz Mart Kadınlar Günü'nde ülkemizde önce insan haklarının ve daha sonra kadın haklarının daha dikkate alınmasını umut ediyoruz ve hep birlikte bunu bir gün başarabileceğimize inanıyoruz. Dünyada Mezopotamya insanlığın, inancın, bilimin çıktığı bir nokta. Biz orada Luvi halkının kadınlara verdiği o tüm hakları, o kadim Luvi halkının kadınlara verdiği o tüm hakların tekrar dünyada kabul görmesini istiyoruz. Yani kadının neredeyse tanrı yerine konulduğu bir dönemde, kadınların söz hakkı sahibi olduğu bir dönemde, bütün dünyaya kadim bir bilimi yayan kadınlarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha belki bugün buradan ifade etmek istiyoruz. Şu anda biz Türk-Alman Dostluk Federasyonu olarak bir kadınlarımızı, hatta Anadolu'daki dezavantajlı kız çocuklarımız için bir proje hazırladık. Bunu da burada bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Adı Proje Kibele, yani Türkiye'deki çocuk annelerin, çocuk gelinlerin sorunlarını çözecek, oradaki derneklerle beraber çalışacak ama aynı zamanda Avrupa'dan yeni projeler taşıyacak bir projemizi gerçekleştiriyoruz. İlk adımlarını attık. Bu bunun da burada ifade etmeyi ve sizlerle paylaşmayı önemsiyorum. Son söz olarak fazla da uzatmadan bugün Kadınların Günü, kadınların konuşmasının, kendi sorunlarını ve umutlarını ifade etmesinin önemini e, vurgulamak istiyorum. Dolayısıyla e, fazla da uzatmadan çok çok tekrar teşekkür ediyorum. Kadınlar Günü'nü kutluyorum e, ve tekrar e, Türk-Alman Dostluk Federasyonu olarak bu tür çalışmaların tüm derneklerimiz tarafından yapılacağını ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Sözlerime başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gönül isterdi ki hepimizin bir araya geldiği bir anma günü düzenleyelim. Fakat pandemi kısıtlamalarından dolayı yönetim kurulu arkadaşlarımızla sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne böyle bir program yapmaya karar verdik. Dünya kadınları bugünkü haklarını devrimci kadınların tüm zaman ve mekanlarda aktif şekilde yılmadan verdikleri mücadeleye borçludurlar. Sadece Türk kadınına sahip oldukları haklar hiç çaba harcamadan Mustafa Kemal Atatürk tarafından verilmiştir. Yüzyıllarca süren toplumsal cinsiyet ayrımına karşı ilk mücadele on yedinci yüzyıl sonları on sekizinci yüzyıl başlarında olmuştur. on sekizinci yüzyılda işlenen ana temalar tabiat kanunu, akıl ve gelişmedir. Bunun için de on sekizinci yüzyıla Işıklar Yılı da denir. sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi Amerika'nın New York şehrinde kırk bin dokuma işçisinin fabrikada daha iyi çalışma koşulları için başlattıkları grev, polisin baskısıyla fabrika kapılarının kilitlenmesi ve akabinde fabrikada çıkan yangından dolayı yüz yirmi dokuz kadın işçi can vermiştir. Bu basına ne kadar yansıtılmak istenmese de yüz yirmi dokuz işçinin cenazesine on binler gelmiştir. sekiz Mart bin dokuz yüz dokuz yılında New York'ta yine Amerikan Sosyalist Parti'nin önderliğinde kadınlar bugünü anmış, aynı dileklerde bulunmuş, artı seçme ve seçilme hakkı ve çocuk işçiliğinin kaldırılmasını talep etmişlerdir. yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on yılında Danimarka'nın Kopenhag kentinde ikinci Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda politikacı, aynı zamanda kadın hakları savunucusu Clara Zetkin sekiz Mart'ın anma günü önergesini sunmuş ve oy birliğiyle kabul edilmiştir. Eylül bin dokuz yüz otuz dörtte Ulusal Sosyalist Kadınlar Örgütü'nün düzenlediği bir toplantıda Adolf Hitler, kadının dünyasının eşi, çocukları ve mutfak arasında olduğunu belirtirken, Aynı tarihlerde beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk kadınlara seçme ve seçilme hakkını tanımıştır. kırklı yıllara gelindiğinde İkinci Dünya Savaşı'na çocuklarını göndermek istemeyen anneler eylemler düzenlemiştir. Aynı şekilde bin dokuz yüz altmış yıllarında Vietnam'a çocuklarını göndermek istemeyen Amerikalı anneler gibi. Türkiye'de sekiz Mart ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında anılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından sonra kitleler halinde salonlardan sokaklara taşınmıştır. on iki Eylül darbesinde junta yönetimi dört yıl süreyle hiçbir anmaya izin vermediği için bin dokuz yüz seksen dört yılından sonra değişik kadın dernekleri ve örgütlerinin düzenlediği anma günleri devam etmektedir. Birleşmiş Milletler ise bugünü on altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedide kabul etmiştir. Tarih boyunca din baskısından kurtulan kadınlarımız aktif bir şekilde hak arayışı içinde ve mücadele içinde olmuşlardır. Bu da dünyada dalga dalga yayılmıştır. Hatta son yıllarda Arap ülkelerinde bile kadınlar örneğin yanlarında erkek olmadan araba kullanmak için hak talep etmektedirler. yirmi birinci yüzyılda kadınlar hala taşlanarak öldürülüyor, küçük kız çocukları yetişkin erkeklerin koynuna sokuluyor. Kız çocukları çocuk doğuruyor ve kadınlar kendi ayakları üzerinde duramadıkları için erkeklerin her türlü şiddetine boyun eğmek zorunda kalıyorlarsa bu mücadele devam ediyor demektir. Bizler güçlü, bilinçli, eğitimli kız çocukları yetiştirelim ki hayatını bir erkeğin insafına teslim etmeyip gerektiğinde kendi kararlarını kendileri versin.
Merhaba, ben Sebile Maya. Türk-Alman Dostluğu Derneği Münih Yönetim Kurulu üyesiyim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne hithafen Bekir Coşkun'un kaleme almış olduğu güzel bir yazıyı sizlere okuyacağım. Kadınlar gittiklerinde, kadınlar gittiklerinde arkalarında daha büyük boşluklar bırakırlar. Onlar bir gün çekip gittiklerinde peşlerinde yetim, öksüz kalan çok olur. Mutfaktaki dolap, perdeler, kavanozun içindeki eski düğmeler, özenle saklanmış, küçülmüş giysiler, dolap diplerindeki kurdeleler. Sabah karanlığında mutfaktan gelen tıkırtılar susar. Yetim kalmıştır tabaklar.
Bir kadın gittiğinde hep suyu unutulur saksıların, sık sık boynunu büker sarı kız. O teki kalmış eski bardağın anlamını bilen olmaz. Değerini kimse anlayamaz krom haç tasının. Balkon artık sessizdir, koridor kimsesiz. Bir kadın gittiğinde ne çok kişi gider aslında. Bir işçi, bir temizlikçi, bir bakıcı, bir bahçıvan, bir muhasebeci, bir anne gider. Bir dost, bir arkadaş, bir sevgili. Ne çok kişi yok olur bir kadın gittiğinde.
Merhabalar. Kadınların mücadele yolculuğunda onlara değer veren ve destekleyen bir erkek olarak tüm dünya kadınlarını saygıyla selamlıyorum. Ben Gökhan Yıldırım, Türk-Alman Dostluk Derneği Münih Yönetim Kurulu üyesiyim. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kadınlara fikirlerini sorduk. İzleyelim, iyi seyirler.
Kadın deyince ilk aklıma gelen şey anne, fedakarlık, güzellik. Yani nasıl desem dünyayı güzelleştiren şey kadındır bence.
Emek gelir, sevgi gelir, özgürlük gelir.
Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz hepimizin kutlu olsun.
Merhaba, ben Özlem Behire Temel. Münih Türk-Alman Dostluk Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde şuna inanmak lazımdır ki dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm dünya kadınlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz altmış birde Almanya'ya gelen birinci kuşak kadınlarımız yabancı dil bilmeden, hatta okuma yazmaları bile olmadan kendilerini değişik bir dünyanın içinde buldular. Çok azımız eğitimliydi. Ne olursa olsun çok büyük mücadele vermek zorunda kaldık. Şimdi dördüncü hatta beşinci kuşak bu ülkede yaşıyoruz. Ve bizim torunlarımız üniversite okuyor ve çok iyi mesleklerde çalışıyorlarsa bunu gelen, ilk gelen annelere borçlular. Biz oralı, buralı değil dünyalıyız ve tüm dünya kadınları her zaman mücadeleye devam ediyor ve edecektir. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Merhabalar, ben Funda Kip. Türk-Alman Dostluk Derneği Münih Yönetim Kurulu üyesiyim. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bugünkü haklarımıza sahip olmamızı sağlayan ve Türk kadınlarına birçok hakkı veren Mustafa Kemal Atatürk ve tüm dünya kadınlarını saygıyla anıyorum.
Bu anlamlı günde erkeklere kadın deyince ilk akıllarına gelen soruyu sorduk. İyi seyirler.
Hallo liebe Frauen, ihr seid das Beste auf der Welt, was uns jemals passieren könnte.
Kadınların özgürlük için vermiş olduğu mücadele gelir.
Schönheit.
Ana. Beste Freundin.
Diğer yanım.
Cennet, cennet annelerin, kadınların ayakları altında.
Ve hayatımın olmazsa olmazı demektir.
Merhabalar, ben Kadriye Doğan Sevsal. Türk-Alman Dostluk Derneği Münih Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu anlamlı günde bugünkü haklarımıza sahip olmamıza vesile olan tüm kadınlara şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Türk kadınlarına vermiş olduğu haklardan dolayı ayrıca Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle ve saygıyla anıyorum. Aziz Nesin diyor ki, bir kadına ne verirseniz verin onu daha büyük hale getirir. Ona bir sperm verirseniz size çocuk verir. Ona bir ev verirseniz size bir yuva verir. Ona bir sebze verirseniz size yemek verir. Ona bir gülücük verirseniz size kalbini verir. Ona bir şarkı söylerseniz size konser verir. Ona verdiklerinizi çarpıp çoğaltıp geri verir.
Merhaba. Bildiğiniz gibi bugünün gençleri siyasetten sanata, eğitimden teknolojiye her alanda dünyaya yön vermeye devam ediyor. Biz de sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü sebebiyle onlara kadın hakları ve cinsiyet eşitliği konuları hakkında fikirlerini sorduk. Ayrıca bu konuların Türkiye'de ve Almanya'da nasıl değerlendirdiği üzerine fikirlerini aldık. Ben Mehmet Bahadır Kırdan, Türk-Alman Dostluğu Münih Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Şimdi gelin hep beraber isterseniz yaptığımız kısa röportajlara bir göz atalım. İyi seyirler.
Ben Gizem Yıldız, İzmirliyim. Bunu tabii ki söylemem gerekiyor. ODTÜ Biyolojik Bilimler'den dereceyle mezun olduktan sonra Almanya'ya önce yüksek lisansım için geldim. Daha sonra da doktorayla akademik kariyerime devam etmeye karar verdim. Aşağı yukarı beş buçuk altı senedir e, yurt dışında yaşıyorum. Bunun beş senesi Almanya'da, yarım senesi de İngiltere'de. Amatör fotoğrafçılıkla ilgileniyorum. Bunun dışında gezmeyi çok seviyorum ve yemek yapmayı. Sanırım kendimle ilgili söylemek istediğim şeyler bunlar.
Peki hem Türkiye'de doğmuş, büyümüş hem de iki bin on beş yılından beri Almanya'da yaşayan ve de akademi üstüne kariyer yapan birisi olarak iki ülkede az buçuk biliyorsun. İlk sorum şu. Türkiye'deki kadın hakları, kadın istihdamı veya cinsiyet eşitsizliği gibi konuları nasıl değerlendiriyorsun?
Yani öncelikle bence farkında olmamız gereken şey Türkiye'nin multikültürel bir yapısının olduğu ve doğusu, batısı, kuzeyi, güneyinde bu konuya bakış açısının muhakkak farklılık gösterecek. Gözlemlediğim şey şu, bazı meslek grupları kadınlar ya da erkekler tarafından daha fazla tercih ediliyor. Örneğin mühendislik gibi bölümler, yani mühendislik çeşitleri erkekler tarafından daha sıklıkla tercih edilirken öğretmenlik gibi bölümler kadınlar tarafından sıklıkla tercih edilmiş. Bunun dışında kadınlar üzerinde tabii ki bir zaman zaman toplumsal baskı görüyoruz. Hepimizin bildiği bir gerçek. Yani bence gelişmeye açık bir kapı şu anda bu. Geliştirilmesi gereken bir konu.
Peki Almanya'yı bu konularda nasıl değerlendiriyorsun?
Almanya'yı değerlendirirken Almanya-Türkiye kıyaslaması belki yapabiliriz bir nebze. Öncelikle aklıma gelen şey, Türkiye'de altı aylık doğum izni varken Almanya'da bu süre bir senelik ve kadın erkek, yani anne ve baba bunu paylaşımlı olarak kullanabiliyorlar. Bunun dışında Almanya'da özellikle son zamanlarda sadece kadınlara yönelik istihdamı artırabilmek için kadın iş ilanları ortaya çıkıyor. Yani bir meslek için iş ilanı koyarken cinsiyeti kadın olarak belirliyorlar. Pozitif ayrımcılık uygulanıyor burada yani. Bunun dışında sanırım Almanya bu anlamda daha özgürlükçü bir politika izliyor kadınlar için, işleri daha kolaylaştırmaya çalışıyor diye düşünüyorum.
Çevrende birçok arkadaşım var. Ee, özellikle genç ve genç yetişkinler olmak üzere. Onların bu konulara bakış açısı sence nasıl?
Özellikle düşündüğüm şu sıralar büyük anne, büyük babalarımıza ya da daha da daha da büyüklerimize kıyaslayacak olursak şimdilerde eğitim alma ve kendi ekonomik özgürlüğümüzü elimize alma ihtimalimiz çok daha yüksek ve bunu çok daha kolay elde edebiliyoruz. Dolayısıyla şu anda benim yaş grubum insanlar daha bağımsızlar. Aynı zamanda kadınlar ya da erkekler fark etmiyor. Artık sanırım biraz daha genç nesil üstüne düşeni yapma çabası içinde. Yani bu işler sadece kadınların ya da bu işler sadece erkeklerin demiyoruz. Herkes elini taşın altına koyuyor. Bence bu anlamda yeni nesille birlikte iyiye gidiyor bu durum bu açıdan.
Peki son sorum. Kadınlara kendi kariyerleri hakkında vermek istediğin tavsiyeler ne olurdu?
Ee, öncelikle demek isterdim ki denemekten korkmayın. Çünkü kendi potansiyelimizi ortaya çıkarabilmek için mümkün olduğunca fazla şeyi deneyip sınırları bilmemiz, hatta bazen <laughs> sınırları zorlamamız gerekiyor. Bunun dışında ekonomik özgürlüğümüzü kesinlikle almamız gerekiyor. Yani günün sonunda başka birinin inisiyatifi altında olmaması gerekiyor hayatımızın.
Ve sadece sosyal baskı kızlardan inşaat mühendisi olmaz diyorsa eğer, tekrar düşünmemiz gerekiyor. Yani eğer biz istiyorsak çok güzel <laughs> inşaat mühendisi de olabiliriz. E, tabii bunlar sadece birer örnek. Bunun dışında da söylemek istediğim bir nokta daha var. Bu da kadınlar olarak bazen kendi içimizde birbirimize psikolojik baskı ya da şiddet uyguluyoruz zaman zaman. Bence biraz daha durup düşünüp geliştirmemiz gereken bir konu bu hala. O yüzden biraz daha belki e, farkındalık yaratmak gerekebilir bu konuda.
Ben Ecem Eker, Türkiye'den, Mersin'den katılıyorum bu röportaja. Ee, İngilizce öğretmeniyim. Tarsus Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Adana Çukurova Üniversitesi'nde lisans programı, Adana Çağ Üniversitesi'nde de yüksek lisans programımı tamamladım. Aynı zamanda Adana Güney Rotary Kulübü'nde bu yıl dönem sekreteriyim ve iki bin on beş yılından beri aktif olarak sosyal sorumluluk projeleri içerisinde yer almaktayım. E, iki defa yurt dışına gittim, İngiltere'de bulundum. Yurt dışı deneyimim var. E F Education First Dil Okulları'nda ambassador olarak görev almaktayım.
Ee, öncelikle Türkiye'deki kadın istihdamı hakkında ne düşünüyorsun?
Geçtiğimiz yıllara oranla şu anda baktığımızda istatistiklerde gördüğüm kadarıyla kadın istihdamının arttığını ve olumlu yönde kadınların daha fazla çalıştığını, daha fazla iş alanlarında söz sahibi olduğunu görüyorum. Çoğu iş yerinde ve çoğu kurumda kadın yöneticilerin yer aldığını görüyorum ve bu gerçekten beni mutlu ediyor. Çalışma arkadaşlarımız da özellikle eğitim sektöründe kadın popülasyonu erkeklere göre daha fazlayken aynı zamanda genelde erkek işi olarak tanımlanan mühendislik olsun veya otobüs şoförlüğü olsun, aklınıza gelebilecek her türlü meslekte de kadın istihdamına rastlıyoruz. Bu mutluluk verici bir şey benim için.
O zaman anladığım kadarıyla sosyal çevresi çok geniş birisin. E, katıldığın etkinlikler olsun, üye olduğun dernekler olsun. Çevrende gördüğün kadarıyla özellikle gençlerin ve genç yetişkinlerin cinsiyetçilik, kadın hakları gibi konularına bakış açısı sence nasıl?
Çok şükür ki, e, bu konuda da farkındalık çalışmaları ve sosyal medyanın da kullanımının artmasıyla daha olumlu yöne gidiyor. Kadına şiddet ne yazık ki gündemde şu anda Türkiye'de ve dünyada ve buna yönelik çalışmalar, özellikle kadınlara yönelik platformlar kuruluyor. Onlara destekler için çeşitli uygulamalara, farkındalık çalışmalarına, projelere gidiliyor. Bu umut verici bir şey. Ve ben şunu düşünüyorum, eskiden duymuyorduk ama şimdi duyabiliyoruz sosyal medyanın ve dünyanın gündemin aracılığıyla. Çevremdeki insanlardan da E, kadına yönelik şiddeti azaltmak ve cinsiyet eşitsizliğine farkındalık yaratmak amacıyla projeler yaptığını ve bizler de bizzat kulüp olarak bu tarz projeler yürütmekteyiz. Özellikle Gül Dünya Hatıra Ormanı'na kadına yönelik şiddet konusunda e, farkındalık yaratmak amacıyla ağaçlar bağışlamıştık. E, belli başlı e, firmalarla anlaşarak etiketleri, şu tarz su şişelerinin etiketlerine kadına yönelik şiddeti önlemek amacıyla cümleler, kelimeler ve istatistikler ve veriler vermiştik. Ben inanıyorum ki dünyada artık bu durum iyice azalacak ve hiç duymayacağız. Gelecek daha umutlu geliyor diye düşünüyorum.
O zaman son olarak da kadınlara kendi tecrübelerinden de yola çıkarak kariyerleri hakkında vermek istediğin tavsiyeler neler olurdu?
Kesinlikle kariyer konusunda basamaklarını tırmanmalılar ve kendi mesleklerini ellerine almadan, kendi ayaklarının üzerinde durmadan bu hayatta bence evlilik yapmamalılar. Bu benim fikrim. Özellikle bizim gibi genç yaşta arkadaşlarımız üniversite mezunu olduktan sonra bir işe girmeden evlenme yoluna giriyorlar. Bence öncelikle mesleklerini ellerine alıp kendi ayakları üzerinde durmaları gerekiyor. Ve güzel bir iş, güzel bir kariyerden sonra zaten her zaman doğru eş adayı kadınlar için karşılarına çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve mutlaka yurt dışına çıkmalılar, kendilerine inanmalılar. Bu erkek işi ya ben yapamam deyip kendilerine olan güvenlerini kırmamalılar. Ben inanıyorum ki insanın içinde bitiyor her şey. Eğer kendisi inanıyorsa başaracaktır zaten. Özel bir söz var bu konuyla ilgili, Walt Disney'in söylediği sanırım. If you can dream it, you can make it diyordu. Eğer hayal edebiliyorsan başarırsın. Aynen öyle. Biz kadınlar da hayal etmeyi çok sevdiğimiz için güzel yerlerde kendimizi hayal edersek bunu da başaracağız şüphesiz.
İsmim Ali Berk, soy ismim İçöz. Ee, yaklaşık on beş yıllık bir dostluğumuz var seninle. Endüstri mühendisliği mezunuyum. Türkiye'de Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudum. Ardından da yurt dışında İtalya'da e, Management Engineering yüksek lisansı yaptım. Son on on beş yılın e, yaklaşık e, uzun bir süresi diyebilirim. Yurt dışında geçti. E, sırt çantamla çevremdeki ülkelerin neredeyse hepsine gittim. E, bunun dışında da bir ülkede Erasmus, bir ülkede de yüksek lisans yaptım. E, son bir yılın uzun bir süresinde e, gönüllü çalışarak Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde, Danimarka, işte, e, Hollanda ve İtalya'nın başka bir şehrinde bulunmuş oldum diyebilirim.
Zaten senin hikayelerini hep dinledik, gezgin hikayelerini. Ee, bazılarında kısa, bazılarında uzun kaldın.
Evet.
Kimi yerlerde çalıştın. O yüzden gittiğin ülkeleri de e, düşündüğün zaman genel olarak dünyada cinsiyet eşitliği ve kadın hakları gibi konuları nasıl değerlendirirsin? Sence nasıl görülüyor dünyada?
E, şöyle Bahadır, e, öncelikle bizim ülkemizde biz kendi içimizde de farklı düşünen bir toplumuz. Hani İzmir'de bu konu çok farklı düşünürken e, Güneydoğu Anadolu'da ya da İç Anadolu'da farklı bakılıyor bu konuya. Dünya da aynen böyle. E, ben de hani ilk çıktığımda tabii bu konulara çok girmiyordum ama uzun bir süre orada yaşadığım için e, illaki konular e, buralara geldi ve şunu söyleyebilirim. Kuzey Avrupa'da, Hollanda, işte İsveç, İskandinav ülkeleri, diğerleri diyebiliriz. Bu konu çok hassas bir konu. İnsanlarla tartışırken mesela çok özel, kendi adıma özen gösterdiğim, dikkat ettiğim bir konu. Örnek veriyorum, bu doğum izni konusu. İşte kadınlara verilen doğum izninin işte onları iş hayatında dezavantajlı duruma soktuğu düşünülüyor vesaire. Bununla alakalı erkeklere de bir doğum izni verelim diye bir yaklaşım geliştirildi İsveç'te. Bunların hepsi bir deneme. Onlar da toplumsal olarak bu denemeleri yapıyorlar ki gerçekte işte arzu edilen eşitlik noktasına daha yaklaşmak istiyorlar. E, fakat işte onun da dezavantajları görülüyor vesaire. Bu süreç devam ediyor diyebilirim.
Peki e, cinsiyetçiliği engellemek adına bizler nasıl katkı sağlayabiliriz? Bizim değiştirebileceğimiz konular var mı? Varsa nelerdir senin sana göre?
E, şöyle, bence e, Avrupa'nın yol haritası bu konuda oldukça iyi diyebilirim. Öncelikle bu konuyu tartışıyorlar, konuşuyorlar. Bu konunun gündemlerinde kalmasını sağlıyorlar. Biz de bu konuyu kendi çevremizde olabilir ya da ülkede işte politik gündemde tutarak olabilir. E, öncelikle tartışmalıyız. E, neler yapmalıyız sorusuna cevaplar bulmalıyız. Daha hani eşitlikçi olması adına. E, ve inovatif yaklaşımlar sergilemeliyiz. Yani e, sorunları ortadan kaldıracak e, muhtemel çözümleri denemeliyiz. Ben e, doğru şeyin bu olduğuna inanıyorum. E, zamanla daha iyiye gittiğimizi de görüyorum açıkçası dünya toplumları olarak.
Peki son soru, e, kadınlara kendi kariyerleri hakkında vermek istediğin tavsiyeler neler olurdu?
Bizim toplumumuzda birazcık şey vardır. Kadınların yapabileceği şeyler, kadınların yapamayacağı şeyler diye kendimiz hani bunu daha ciddi bir şekilde görüyoruz. E, bu artık geçersiz bir kavram. Çoğu sektörde kadınların yapamayacağı diye bir şey kalmadı bence. E, bu noktada kadınlar e, bütün pozisyonlara erkekler kadar talep göstermeleri gerekiyor. Jestleri de kabul etmezlerse, hani kadın olduğumuz için bize şu jestler sağlanıyor. Jestleri de reddetmeleri lazım bence. E, aynı şekilde talep göstermeleri de gerekiyor. Bu sayede daha iyi bir e, denge noktasına geleceğimizi düşünüyorum.
Benim adım Aşkın Akkoç, yirmi altı yaşındayım, Almanya'da doğup büyüdüm. Manisalıyım, Frankfurt ekonomi okudum ve finans sektöründe çalışmaktayım.
Peki o zaman ilk soruyla başlayalım. Almanya'daki cinsiyet eşitliği ve kadın istihdamı konuları hakkında ne düşünüyorsun?
Almanya'nın çok geçmişine bakacak olursak, bin dokuz yüz on yıllarında ilk kez kadınlara oylama hakkı sunulmuştu.
Ama o zamanda, yani o dönemde henüz kadınlar erkekler gibi aynı haklara sahip değildi. Bu daha çok bin dokuz yüz elli yıllarında gerçekleşti. Kadınlar erkekler gibi aynı haklara sahip olmaya başladı. Bugün ne bakacak olursak bir ilerleme var. Yani, ımm, öne doğru ilerliyoruz. Ama, e, maaş konusunda mesela aynı eğitimi aldığımız halde erkek ve kadın, aynı sınavlardan aynı dersleri gördüğümüz halde, iş hayatında aynı işi aynı zamanda sergilediğimiz halde maaş konusunda daha da düşük almaktayız. Ben en azından öyle hissediyorum. Ve emeklilik konusunda da aynı şekilde. Ama tabii bu ileri gitmekte. Mesela bir kadın anne olmaya karar verdiğinde artık işini kaybedecek diye korkmuyor. Çünkü biliyor ki bir geri dönüş sağlanabiliyor. Bu Teilzeit olabilir, yine Vollzeit şeklinde olabiliyor. O yüzden bir ilerleme görüyorum kesinlikle.
Peki Almanya'da gençlerin ve yaşlıların bu konulara bakış açısı hakkında düşünce farklılığı var mı sence?
Evet, çünkü yani bana göre yaşlılar daha çok aile odaklı, bir kadın bir çocuğa bakar gibisinden. Ama şimdiki gençlere baktığımızda bir kadının evde yemek yaptığında bir adam gayet güzel evi süpürmekte. Yani daha da çok tolerans, daha da çok anlayış var.
Almanya'da eyaletlere göre bir farklılık görüyor musun?
Rheinland-Pfalz ve Hessen eyaletinde şimdiye kadar yaşadım. Ama bütün Almanya'ya baktığımda Doğu ve Batı arasında kültürel farklılıklar edindiğim bilgilere göre var. Bir taraf kariyer odaklı, diğer taraf sanki daha çok aile odaklı gibi hissediyorum.
Peki o zaman son soru.
Hı hı.
Kadınlara kendi kariyerleri hakkında vermek istediğin tavsiyeler ne olurdu?
Kadınlar bence kesinlikle kendilerine güvenmeli. Yaptığı işi arkasında durup bunu çok güzel sergilemeliler. Hedef yönelik çalışmaları lazım. Ve bazen ben kendi açımdan bunu bahsedeyim. Daha çok kadınlar duygusal ilerlediği için bazen, yani daha çok anaç yürekli oldukları için onu biraz daha azaltıp tamamıyla yaptığı işle ilerlemek zorundalar diye düşünüyorum.
Peki verdiğin cevaplar için ben çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ederim.